Ama bana tutabileceğim bir söz daha vereceksin. Dün gece o saldırıyı düzenleyen her kimse, onu bulduğunda hiçbir şey yapmayacaksın. İntikam almayacaksın. Bunu salak bir kan davasına çevirmeyeceksin. Kesinlikle Yağmur İşgüzar'ın işi bu. Kesin o yardım istedi. Zaten Aslan da dünden razı, bayılır bu işlere. Hiç kaçırır mı fırsatını? İlla aslanlığını yapacak ya. Hayır, ben yardım istedim mi senden? Ben yardım istemedim ki. Sana ne benim annemin evinden, öyle değil mi?
Ya yenge, kusura bakma da yani şu az önce bey amcaya attığın gülüşü görmesem vallahi dediklerine yanacağım. Pardon.
Yarın gel işe başlasan. Tespitlere bak. Sağ ol.
Yenge, yanlış anlamadın değil mi? Hani az önce şey yaptım ya.
Anlamadım.
Sağ ol yenge.
Devin Hanım merhaba. Hülya Hanım bunu size gönderdi.
Hülya Hanım mı?
Evet efendim. İyi günler.
Efendim.
Devin, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim Hülya Hanım, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben pek iyi değilim kızım. Yani biraz üzgünüm. Malum son yaşadıklarımız çok tatsız. En çok da senin için. Yani hangi kadın böyle düğün gününde böyle bir şey yaşamak ister ki? Ben şahsen kendimi senin yerine koyamadım. Haksızlık ettim sana. Sen korkuyorsun. Yani bu eve gelmekten, bu sofraya oturmaktan, soykan olmaktan korkuyorsun.
Hülya Hanım, benim hiçbir şeyden korktuğum
Çok haklısın. Ama şunu iyi bil, Aslan'la evli olduğun sürece bu sofrada her zaman yerin hazır. Hediyemi de kabul et. İyi günler.
Hava, gümüş takımları çıkar. Herkes vaktinde sofrada olsun. Keyifli, güzel bir yemek yiyelim.
Tabii Hülya Hanım.
Yarın geceki partinin davetli listesine bir kişi daha ekleyeceğim. Ceylan Soykan.
Bitmedi değil mi? Benim derdiniz bitmedi, bitemedi ya.
Yuh. İnsan bir kim o der ya. Hırlısı var, hırsızı var. Burası İstanbul kızım. Dur. Ayağımı var ya parça pinçik gittin ha. Bak. Manavdaydım, telefonuna cevap veremedim. Kusura bakma. Acayip portakallar aldım. Şunlara bakar mısın?
Bu ne ya?
Annenin hediyesi.
Annem buraya mı geldi?
Yok, yollattı. Sonra bir de telefon etti. Mükemmel bir zamanlamayla.
Telefon etti. Bir telefon.
Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Yok. Çok ince davranmış diyelim anneme.
İnce. Çok ince ya. İncecik ya. Gerçekten hiç bu kadar incesini görmemiştim. Bu incecik hediyesiyle senin de soyadının da hiçbir hükmü yok diyor. Ne ince değil mi?
Ya tabii şimdi bu çok yoruma açık bir konu. Tabii bence. Sen tabii yani bunu kendi içinde bir tekrar düşünürsün, tahlil edersin falan ama...
Sen peki? Hı? Sana ne benim aile meselemden? Ben senden yardım istedim mi?
Anlamadım. Ne yardım, ne diyor, neye karışmışım ben yine ya?
Ay Aslan yapma Allah aşkına, bırak ya. Sana mı kaldı benim annemin derdini çözmek?
Neye annene? Ne oldu senin annene? Ben anlamadım. Bir şey mi oldu senin annene? Olduysa bana neden haber vermiyorsun?
Nasıl ya? Sen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyor muyum Devin? Neyi? Ne oldu?
Babam annemin evini satılığa çıkartmıştı da ben de Yağmur sana söyledi falan zannettim.
Neyse çözüldü mü peki durum?
Çözüldü, çözüldü.
Peki beni neden düşündün? Benimle ne alakası varmış?
Ne bileyim işte bir müstakbel ev sahiplerini aradım, konuştum, korkuttun zannettim. Ama yapmamışsın. Demek ki benim Soykanların gelini olduğumu öğrendiler haberlerden. Ve çok korkup ev almaktan vazgeçtiler. Oldu mu? İyi mi?
İyi.
İyi.
Ne yaptın muhabere?
Ne yapacaksın? Bulup dövecek misin adamı?
Haşat etmişsin zaten kızım adamı. Bana bırakmamışsın ki, hırpalamışsın herifi sen. Hırpalamadın mı? Ha? Hırpalamadın mı?
Aslan.
Hırpalamadın mı?
Aslan. Hırpalamadım o kadar. Ne istiyorsun benden?
Senin. Gel eve gidelim. Gel buraya bak. Sen benden bir söz istemiştin ve ben sana bu sözü verememiştim.
Şimdi o sözü vermeye geldim sana. Ne dedin? Eko'yu vuranı bulduğun zaman bile kan davası gütme. Onu bulsam bile asla bir şey yapmayacaksın dedin değil mi? Hı? Yapanı da buldum. Yaptıranı da buldum. Ama bir şey yapmadım. Fırsatım vardı ama hiçbir şey yapmadım. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyi karşılıksız bıraktım. Senin için. Senin için. Şimdi ben sözümü tuttum. Eve gel benimle. Eve gel. Hadi. Geçici süre kalacağız. Ondan sonra kendi evimize geçeceğiz. Bak, bana bak. Ailemin bana ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var kızım.
İnsanlar babalarının ölümünü miraslarının kaybından daha çabuk atlatırlar. Sende neden öyle olmadı? Sen babanın ölümünü neden atlatamadın Cihan?
Mektup mu çıktı yine?
Sana başkasının eşyalarını elleme demedim mi?
Birileri yine senin ayarlarınla oynamış. Benden çıkarma acısına. Canını kim yaktıysa git onunla gör hesabını. Bırak.
Yemek hazır sayılır, geç kalma.
Hazırım ben. Gidebiliriz. Şimdi oldu.
E hadi afiyet olsun mu?
Olsun.
Aslan çok teşekkürler oğlum. Lütfen aramızda kalsın bu. Devin bilmesin. İyi geceler.
Nasıl ya? Sen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyor muyum Devin?
Babam annemin evini satmaya kalktı da.
Ee?
Ben de Yağmur sana söyledi falan zannettim.
Peki beni neden düşündün? Benimle ne alakası varmış?
Ne bileyim işte bir müstakbel ev sahiplerini aradım, konuştum, korkuttun zannettim. Ama yapmamışsın.
İstanbul'un Silivri ilçesinde bulunan bir çimento fabrikasının atık deposunda bugün saat 20 sularında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı sayın seyirciler. Bölgedeki kuvvetli rüzgar nedeniyle yangının kısa sürede tüm fabrikaya yayılması bölge halkını tedirgin etti. Alevlerin büyümesi ve itfaiye ekiplerinin yetersiz kalması üzerine beton mikserleriyle yangın yerine su taşındı.
Sevkiyatın nereden yapılacağını bulduk.
Nerede?
Kürşat diye bir herifin çimento fabrikasından Silivri'de. Sermaye çok büyük aslan. İbo büyük oynamış. Sevkiyat gerçekleşirse koyduğunun 5 katını kazanır.
Ya gerçekleşmezse?
Kısa sürede savaş alanına dönen fabrikadan işçilerin tahliyesi dakikalar içerisinde sağlanırken çıkan yangında Yıldırım Sözen ismindeki bir işçi hayatını kaybetti.
Tetikçinin fotoğrafı. Yıldırım Sözen. Sabıkası buradan köye yol olur. Tetikçi de İbo'nun sevkiyatı da bir lafına bakar. Ne yapalım?
Eko'yu bulduğun zaman bile asla bir şey yapmayacaksın dedin değil mi? Yapanı da buldun. Yaptıranı da buldun. Ama bir şey yapmadın. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyi karşılıksız bıraktım. Senin için.